Arkadaşlar merhaba. Kampımızın yirmi ikinci gününde kümeler konusundayız. on tane sorumuz var. P D F'ini de sizlerle hem Telegram kanalımda hem de yorumlardaki Drive linki üzerinden paylaşıyor olacağım. Vakit kaybetmeden biz bir an önce sorularımıza başlayalım. Ee, bize A kümesi ile B kümesi arasında bir ilişki vermiş. Birleşimlerini, kesişimlerini söylemiş. B kümesinin eleman sayısını soruyor. Burada öncelikle şöyle bir şey yapabiliriz. S A'ya üç x diyelim. S B buradan ne olacak? X olacak. Peki S A birleşim B dediğimiz şey şu değil mi? S A artı S B eksi kesişimlerini iki defa saydığımız için kesişimlerini ne yapmamız lazım? Çıkartmamız lazım. E burası da S A kesişim B toplam. E bununla bu birbirini ne yaptı? Götürdü. E, S A artı S B dediğin şey o zaman kaç oldu? kırk dört oldu. S A'mız üç x'ti. S B'miz x oldu. Toplarsak da cevabımız dört x olmuş oldu. Şimdi dört x'imiz kaç oldu? kırk dört. X'imiz de buradan on bir. E, B dediğimiz şey de zaten on birdi. Cevabımız C seçeneği oldu. Olduğuna göre A birleşim B kaç elemanlıdır diyor. Şimdi burada bakalım. A kümesine bakacağız önce. üçün katları yirmi birden başlar bu aralıkta. yüz elli dahil olduğu için yüz elli de biter. Peki ben bu eleman sayısını nasıl bulacağım? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir ile. Ee, yüz yirmi dokuz yapıyor. üçe bölersek kırk üç, bir daha kırk dört yapar burası. B kümesine geldin. E, dördün katları var. Ama hangi aralıkta? E, altmışta dahil değil. altmış dördün katı ama altmış dörtten başlarız. yüz seksen de dördün katı ama dahil değil. O zaman kaça kadar geldim? yüz yetmiş altıya kadar geldim. yüz yetmiş altı eksi altmış dört bölü dört artı bir dedik. Burası kaç yaptı? yüz on iki bölü dört artı bir. E, kaç yapar? yirmi sekiz yapar. yirmi sekiz bir daha kaç yaptı? yirmi dokuz yaptı. Şimdi birleşimi sorduğu için S A birleşim B, S A artı S B eksi S A kesişim B olacak. Şimdi bunları tabii ki de çıkartmamız lazım belli aralığı. Şimdi burayı kırk dört bulduk. Okey. Burayı yirmi dokuz bulduk. Şimdi kesişimde olay. Kesişimde de şöyle yapacağız. Sayı kümeleri arasında da e, kesişim yapacağız. Küçüğün büyük olanını yani altmış ile Büyüğünde küçük olanını yani yüz elli eşitlik varsa koyacağız yine aynı şekilde. Burada üçün dördün katı ne var? on iki var. on ikinin katlarına bakacağız. Şimdi altmış dahil değil. O yüzden sıkıntımız yok. yetmiş ikiden başlıyorum. yüz elliden önce de ne var? yüz kırk dört var. E geldim yüz kırk dört eksi yetmiş iki bölü on iki artı bir yaptım. Burası yetmiş iki yaptı. Yani altı yaptı. altı ile de biri toplarsak kaç oldu? yedi oldu. E burası da yedi yaptı. E toplarsak yetmiş üçten de yediyi çıkartırsak cevabımız altmış üç oluyor. E seçeneği. Aynı soru tarzının A fark B'li sorusu var. Şimdi ikinin katları diyor ve doğal sayılar. Buradakilere dikkat etmemiz lazım tanım kümelerinde. Bununla alakalı tuzak bir sorumuz var ilerleyen sorularda. Şimdi on dahil değil. O yüzden on ikiden başlıyorum. Ben seksene kadar geliyorum A kümesi için. Eleman sayısını bulurken de seksen eksi on iki bölü iki artı bir yapıyorum. altmış sekiz bölü iki artı birden kaç yapıyor? otuz dokuz artı otuz dört artı birden kaç gelir burası? otuz beş gelir. B kümesine geldim. Ee, yirmiden başlıyorum. Ee, yirmi birden başlayacağım. Kaçta bitecek? doksan dokuzda bitecek. üçün katları. doksan dokuz eksi yirmi bir bölü üç artı bir dedik. yetmiş sekiz bölü üç artı bir oldu. Kaç yapar? yirmi altı. Bir daha kaç yaptı? yirmi yedi yaptı. Şimdi burada A fark B diyor. E, kaç elemanlıdır diyor. Hatta biz B'yi boş yere hesaplamış oluyoruz otomatik olarak. A'nın biz eleman sayısını biliyoruz. Kesişimini çıkartmamız lazım. Şimdi kesişimi için ikisinin arasında yine küçüğün büyüğü, büyüğün küçüğü yapalım tanım kümesinde. E, seksen, seksende eşitlik var. ikinin üçün ortak katları kaç var? altı var. E, o zaman A kesişim B dediğimiz başlayalım. altının katları yirmi dörtten başlarız. Kaça kadar geliriz? yetmiş sekize kadar geliriz. Buradan da yetmiş sekiz eksi yirmi dört bölü altı artı bir oldu. elli dört bölü altı artı birden dokuz artı birden kaç yapar? on yapar. E, on tanesi olduğu için biz bunu otomatik olarak almayacağız. Çünkü A fark B dediğimiz şey neydi? Yalnızca A'da bulunan kesişimleri alamazsınız. E, burayı direkt e, bu tarafı S, A fark B, Burası da S A kesişim B. Burası da S, hatta şöyle A B diyelim. S B e, fark ne olacak? A olacak. Yani kesişimi alamayacağımızdan A kümesinin içinde sadece kalan farka bakacağız. O yüzden S A'dan e, S A kesişim B'yi ne yapmamız lazım? Çıkartmamız lazım. otuz beşten de onu çıkartırsak cevabımız kaç oldu? yirmi beş oldu B seçeneği. Burada güzel bir sorumuz var. A ve B kümeleri E evrensel kümesinin alt kümesiymiş. Şimdi A ile B'yi yapalım. Ne diyor? E, bir B A'nın alt kümesi değil. O zaman bir kesişimleri var ve her yerde sayılar var yani. E de genel kümemizde. Şimdi A kesişim B'de olmayan. A'da olacak, B'de olmayacak. O zaman şu B, A fark B yeri yani. Burası kaçmış? yediymiş. B fark A'da olmayan on ikiymiş. Sonra A kesişim B dörtmüş. Şuraya dördü yazalım. B fark A'da olmayan dediği şey B fark A şurası. Burada olmayan dediği yer burada dışı her yer o zaman. E şöyle yapalım. Topladık yedi ile dördü. Hatta şu karalamayı da silelim. Buraya yedi yazalım direkt. on bir yaptı. on iki olması için burası bir. Şuraya da bir x dedim. Şimdi B A'nın alt kümesi değilse burada her türlü bir tane eleman bulunmak zorunda. Çünkü bize en az diyor. Gelip buraya sıfır demeyin. O yüzden zaten ben soruda burada B A'nın alt kümesi değildir dedim. Eğer siz oraya sıfır derseniz B fark A olmayacağından B A'nın alt kümesi olur. Yani iç içe yazmış olursunuz. Böyle burası dört olur, dışarısı yedi olur. Bir şey fark etmez. O yüzden burada x yerine yazabileceğimiz en küçük değer kaç? bir. E toparlarsak da on iki bir daha kaç olurmuş en az? on üç oluyormuş. Burada bakacağımız tekrar yine aynı. A, B. Burası da evrensel kümemiz. A fark B ile B fark A'nın e, altı fazlasıymış. A kesişim B'de olmayan yirmi dört tane. A birleşim B'de olmayan dört tane varmış. Olduğuna göre A fark B kaçtır diyor bize soruda. Şöyle bir şey yapacağız o zaman burada. A kesişim B'de olmayan veya şöyle diyelim A, B, C, D diye yazalım.
Şimdi hatta buraya C yazınca C artı altı oldu. Şurayı hatta direkt C artı altı yazalım. A kesişim B'de olmayan, yani B hariç, şurası altı. B hariç her yer. iki C artı D artı altı kaçmış? yirmi dörtmüş. iki C artı D buradan kaç yaptı? on sekiz yaptı. A birleşim B'de bulunmayan. E tamam, o zaman ben dışarının da kaç olduğunu öğrendim. dört olduğunu öğrendim. Çünkü birleşim buranın hepsiydi. Buraya dört yazarsak on dört C kaç yaptı? yedi yaptı. E o zaman burası yedi. Sonra e, burası da yedi olsa kaç yapıyor? on üç yapıyor. on üç yazalım direkt hatta. A fark B'yi soruyor. A fark B'de zaten direkt burası kaç yaptı? on üç yaptı. kırk dört kişilik bir sınıfta öğrencilerin on altısı futbol ve yirmi dördü voleybol oynamamaktadır diyor. sekiz öğrenci bu iki oyunu oynadığına göre kaç kişi voleybol veya futbol oynamaktadır? Bakalım. Futbol var, voleybol var. Bir de evrensel kümemiz var sonuç olarak, dışarıda da insan olabilir. Şimdi kişilik bir e, on altısı futbol ve yirmi dördü voleybol oynamıyormuş. A, B, C, D dedik. Futbol oynamayan ne oynar? Voleybolun içinde yani C ve D. C artı D'miz on altı. Voleybol, e, voleybol oynamayan yirmi dört kişiymiş. A artı D'miz de oradan kaç yapar? yirmi dört yapar. sekiz öğrenci her ikisinde oynuyormuş. O zaman şuraya sekizi yazdım. Kaç kişilik bir sınıf? kırk dört kişilik bir sınıf. E kırk dört kişilik bir sınıfsa burası. Ben burayı topladığımda A artı B artı C artı, hatta B yerine artık sekiz yazdım. A artı C artı D artı sekizin ben kaç olduğunu biliyorum. kırk dört. A artı C artı D'miz buradan hatta kaç yaptı? otuz altı yaptı. Ben bunu taraf tarafa toplarsam A artı C artı iki D'miz de kaç yaptı? kırk yaptı. A artı C artı iki D'miz de kırk ise ben yukarıyı eksiyle çarptığım anda A'lar gider, C'ler gider. iki D'den de D çıkarttığımızda D kalır. O da kaç olur? dört olur. E D dört ise şimdi ne diyor? Kaç kişi voleybol veya futbol oynamaktadır diyor. E voleybol ve futbol oynayanlar buranın birleşimi tamamı. E ben kırk dört kişi olduğunu biliyorum. Dışarıdaki kişi sayısını da buldum. dört çıkartırsam cevabım kırk olur. B seçeneği.
En az bir spor dalıyla uğraşıyormuş. Burada dışarıda adam yok demek. yüzde altmış dördü tenis, yüzde kırk sekizi golf oynamaktadır. O zaman bu yüzde altmış dört ile yüzde kırk sekizi önce bir toplayalım. Kaç yaptı? yüzde yüz on iki yaptı. Bunu yüzde yüzden çıkartırsak, tamamı yüzde yüz çünkü. Ben kesişimi bulabilirim. Kaç kaldı? yüzde on iki bizim kesişimimiz. Böyle çizdiğimizde tenis ve golf. yüzde on iki burası. Golf yüzde otuz altı. Burası da yüzde elli iki yaptı. Her iki oyunu oynayan kaç kişi varmış? altı kişi varmış. yüzde on ikisi o zaman kaçmış? altıymış. Sadece golf oynayan, sadece golf oynayan burası yani yüzde otuz altı kaç katı? üç katı. Bu da bunun üç katı olacak. Yüzde kaçmış? on sekizmiş. Veya yatay olarak çarpı iki çarpı iki de diyebilirdik. otuz altıyı ikiye bölüp on sekiz olduğunu söylerdik. Cevabımız C seçeneği. En az bir dilin konuşulduğu bir sınıfta İngilizce bilenlerin tümü Türkçe de bilmektedir. O zaman şöyle yapacağız. İngilizce olanların hepsi Türkçe de biliyormuş. İki, e, sonrasında Almanca bilenler ise İngilizce bilmemektedir. O zaman bu İngilizceden dışarıda tutup şuraya şöyle bir Almanca çizdim. İki dil bilenlerin sayısı sadece bir dil bilenlerin sayısına eşitmiş. İngilizce bilen on iki kişi var. Almanca bilmeyen yirmi kişi varsa şu dışarıya kaç kişi kaldı? sekiz kişi kaldı. O zaman şuraya X diyeyim, şuraya Y diyeyim. Böyle kalsın. Ne diyor? İki dil bilenlerin sayısı sadece bir dile bilenlerin sayısına eşittir olduğunu söylemiş. Şimdi burası iki dil biliyor, bir de burası iki dil biliyor. Çünkü İngilizce Türkçeyi kapsadığı için adamlar hem İngilizce hem Türkçe biliyor. on iki artı X eşittir. Yalnızca Türkçe biliyor, burası da yalnızca Almanca biliyor. sekiz artı Y. E attık buraya. Y dediğimiz şey ne oldu? X artı dört oldu. E, Y gördüğüm yere de ben ne yazdım? X artı dört yazdım. Türkçe bilenler, Türkçe bilenler buranın tamamı. Yani yirmi artı X yalnızca Almanca bilenlerden kaç fazladır diyor. E, X artı dört yalnızca Almanca bilenler. Burayı dağıttım. yirmi artı X eksi X eksi dört. Artı X ile eksi X birbirini götürdü. yirmiden de dördü çıkarttığımızda cevabımız on altı olmuş oluyor. Çok güzel bir soru aslında bunu yazarken de gerçekten. Özellikle bu alt küme işini İngilizceninkini güzelce görüp ondan sonra iki dil bilenlerde de bu İngilizce ile ikisi birlikte almayı görmek çok önemli. Adım adım çözdüğümüzde hata yapmayacağımız tarzda bir soru. Şimdi bir de bir iki üçlü soru e, sorulur belki diye e, yazdım, ekledim buraya.
Alt kümeleriymiş A B'nin. Şimdi biz küme çizip kümeye göre yorum yapacağız. A kümesini çizdim, B kümesini çizdim. E evrensel kümem var. A kesişim diyor. Yani bakalım şöyle, hatta fosforlu kullanalım bu sefer. A burası. Sonrasında ne diyor? A fark B'de olmayan. A fark B burasıydı. A fark B'de olmayan dediği şey bura dışı her yer. Yani dışarısı da dahil olmak üzere o kesişim dışı her yer boyanır. E şimdi baktık. İkisinin kesişimi, yani iki rengin üst üste geldiği yer neresi? Şu aralık. Yani A kesişim B. Doğru mu? Doğru. Buna tik attım. Sonrasında tekrar çizelim hatta. Bütün grafikleri üst üste göstermiş oluruz bu şekilde. A, B, E. Şimdi ne diyor? Bir fosforluyu geçelim yine. Hatta farklı bir renkler de kullanalım. Şöyle. A, A'da olmayan kesişim B. Şimdi A'da olmayanla B'nin kesişimi neresidir? A'da olmayan diyor. Bir de B ile kesişecek burasıdır. Burayı çizdim. Tamam. Ee, birleşim A kesişim B. A kesişim B burası zaten. Bununla birleşirse B kümesi oluşur. Ama burada ne diyor? A birleşim B oluşur diyor. Bu yanlış. Sonuncusu A fark B'de olmayan diyor. Bir çizelim. A'yı B'yi. Şimdi işaretleyelim yine fosforlumuzla. A fark B'de olmayan. Şimdi B'de olmayan diyor. A ile şu A fark B ile diğer dışarıyı tamamlayacağız. Ama A'dan fark istediği için tek neresi kalır o zaman? Kesişim kalır. Çünkü A'nın kendi tarafını sadece A olan kısmı işaretleyemem. B'nin olmayanın içinde var burası çünkü. B fark A dediğimiz yerde burası. E, ikisini birleştirdiğimizde ne oluşur? B kümesi oluşur. Doğru mu? Doğru. Hangileri doğrudur? bir ve üç doğrudur. Şimdi sayı kümelerine dikkat etmezsek patlayacağımız bir soru aslında burası. Çünkü ben ne demişim? Eksi otuz iki x küp altmış dört aralığında x ne demişim? Doğal sayı. O zaman sen burada kaçtan başlayabilirsin? Sıfırdan bir, iki, üç, altmış dörtte dördün küpü kapatırız. Yani burada eksi üç, eksi iki, eksi bir alamayız. Sonrasında burada bir şeyin karesi dokuzdan başlarsın.
üç, dört, beş, altı, yedi. Hatta tam sayı dediği için bunların eksileri de olur. Herhangi bir sıkıntı yok. E, üç ile dördü kesişim olduğu için iki defa sayacağımızdan e, çıkartırız. Hatta bir kere sayarız. O yüzden burayı bir kere sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları almıyorum. Tekrar saymıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç cevabımız. Burada sayı kümelerinde az olduğu için direkt göstererek yaptım. Yoksa normalde kesişimde ne yapacaktık? Ee, S X artı S Y düzeltelim. Eksi S A şey X kesişim ne olacaktı? Y olacaktı. Çünkü kesişimi iki kere saymış olacaktık. Böylelikle sorularımızı bitirmiş olduk. Bugünkü sorularımız böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.